Tamam, böyle kaldıralım. Evet. Şimdi arkadaşlar kurtarıcıya gelen bir aracımız. Aks rulmanı üstlükten çıkmış arkadaşlar. Kurtulmuş. Ve aks dışarıya çıkmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Belaya kazaya sebep vermemiş ama çıkmış. Şimdi biz bunu bir sökelim. Sizi bununla paylaşmak istiyorum. Bugünkü videomuz bu olsun. Hadi Ramazan sök bakayım jantı. Kampanayı ayıralım. Şimdi bu üstlük neden çıktığını size güzelce bir anlatacağım arkadaşlar. Al komple istersen öyle dışarı. Al dışarıda al. Yavaşça ha şöyle. Şimdi dışarıda böyle çıkarız. Şimdi yüzlük vesaire üstünde kalmış arkadaşlar bakın. Ramazan. Sökelim şimdi bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz aracımızı kurtarıcıya indirdik, kaldırdık. Akış çıkmış, yani rulman çıkmış arkadaşlar. Bakın şu şekilde baskı yapar buna bu. Ve çıkmamasını sağlar. Şimdi akış yeni takılmış muhtemelen. Bakın daha yazısı mazısı duruyor. Volga Avtorom akış yeni. Rulmanlar yeni. Burcu murcu vesaire yeni. Neden çıkmış arkadaşlar bu? Binde bir de olsa bu şekilde arızalarla karşılaşıyoruz. Geliyor. Çıkıyor. Neden çıkıyor arkadaşlar? Şimdi şu burç rulman bu şekilde girdiği zaman bu şekilde bu presi çakılıyor. Bu da üstüne kilitliyor buradan. Kilitleyip çıkmamasını sağlıyor. Ama ya burçta bir hata var. Şu içinde bir ovallik görüyorum burçta. Ya burçta bir hata vardı ya da arkadaşlar şu kovan, öbür taraftan görsek daha iyi göreceğiz ışıktan.
Şu kovan arkadaşlar, şu gördüğümüz kovan yamuk oluyor. Yamuk olduğu için de kasıyor. Kastığı için de çıkarabiliyor. Şimdi biz bunu sahibiyle görüşeceğiz. Bunu bir toplayacağız aracı yine. Yeniden bir burç çakacağız. Bir daha kullanacağız. Böyle bir şeyle karşılaşıyorsa bunun kovanını değiştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bir burcu çaktıralım, biz izleyin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bazı zaman malzeme hatası da olabiliyor bunda. Ne kadar da orijinal desek ama burç, bakın şöyle gördüğünüz bir tane burç bu. Sıcak soğuktan aşınıyor olabilir. Çakarken belki bir hata görmüş olabilir vesaire ama biz yine toplayacağız şimdi, yine çakacağız. Yeniden arabayı kullanma çıkaracağız. Takip edeceğiz. Bir daha böyle çıkarsa arkadaşlar bilginiz olsun. Bir daha akis bu şekilde çıkarsa hiç uğraşmaya değmez. Yeni bir kovan, yeni akis alacağız arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir çaktıralım, toplayalım bakalım arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Yetişemedim arkadaşlar rulmanı çakarken Ramazan Usta hemen geçirmiş. Şimdi topluyor. Toplayalım bakalım bir. Tak bakalım şimdi. Evet arkadaşlar. Topladık, bitirdik. Testini yaptık. Şimdi tekrar bir anlatayım aks yüzlükte nasıl çıkıyor. Evet arkadaşlar. Hemen Ramazan Usta aks gelir gelmez taktı yerine, burası çünkü işlerimiz yoğun. Ne demiştik arkadaşlar? Aks çıkma sebebini anlatmıştım. Şu yüzlük buradan boşaldığı zaman bu rulman da çıkıyor. Zaten bunda da bak boşluk var. Boşluk olduğu için böyle kaynak atmışlar arkadaşlar buna. Bu temsili bir akistir. Hurda bir akis bu. Bakın bozuk artık bu. Bu akisten iş gelmez. Ne yağ kesilir bunun. Keçeden ne yağ keser. Böyle bu da çıkıyor demek ki, çıktığı için böyle rulman bu kaynak atmışlar buna. Punta. Kaynak attı mı çıkmaz tabii bir daha, ama bir daha rulman değiştirdiğimiz zaman buranın yeri bozulur. Akis de kırılma şansı daha çok kırılmak için böyle yapmışlar. Biz yeni burcunu taktık. Üstüne topladık. Yürüttük arabamız. Şu anda bir sıkıntı yok. Kullanacağız. Kullandıktan sonra tekrar gene aynı numara yaparsak kovanda yamukluk vardır muhtemelen %80. Çünkü kovanını gözle görme şansınız yok arkadaşlar. İşte bu kastığı zaman buradan kasık kasık geliyor, bunu atabiliyor sıcak soğukta. Böyle bir hafta oldu. Böyle bir hafta videosu arkadaşlar. Arka rulmanların, arka aks rulmanlarının çıkma sebebini anlattım size. Neden çıkabilir diye. Bu şekilde bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.